Öncelikle biz de önceden bu kadar aldırmıyorduk ama bu hastalığın kötü olduğunu sonradan belli oluyor. 3 kişi arka arkaya kaybettik işte ve büyük acı içindeyiz. Şu an ilk baş dedemi kaybettik. Arkasından amcamı, sonra da bugün de babamı kaybettik işte. Herkesin duyarlı olmasını bekliyorum yani. Yani ilk başta önlem aldık da yani daha çok önlem almamız gerekiyor. Bunu anladık yani. Yoksa herkese bulaşır bu hastalık. Sonra da hastaneler zaten zor durumda. Daha çok duyarlı olmalıyız yani. Yoksa siz de bu hale gelebilirsiniz. Bilemiyoruz ki.
Doğru.
Bugün bizde, yarın sizde olabiliyor yani. Kimse üzülmesin. Bunun için erken önlem almalıyız.